Camide kul Rabbini bulur ya, devem odur ellerim duada. Kur'an oku peygamber yolunda, İslam huzur öğrendim hocam. Vay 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 canım hocam hoş geldin. Hazırdık bizde birçok dua var kafamda ezber. Ah be kunutta takıldım işte, duramam yok evde falan. Kalkarım sabah kursa yola. Sabret ey hocam sen de bize, neler öğretirsin her sene. O ki ahlakın örneğidir, Hazreti Muhammed'e nebi. Sözleri benim ezberim.
Şu anda Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER'in Eyyübiye Şubesi'ndeyiz. Bugün bu şubenin hatim merasimi var. Hatim yapan öğrencilerimiz önünde olmak üzere başlarında bandaj var. Bu öğrencilerimizle beraber şu anda camiye doğru gidiyoruz ve bu camide hatim merasimi icra edeceğiz. Cenab-ı Allah bu hatimlerden oluşan sevapları bütün sizlerin ölmüşlerine hediye eylesin. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu evlatlarımızı imanlı, dindar, salih eylesin. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Yönelen, bize çocuklarını gönderen velilerimize de teşekkür ediyoruz. Allah onlardan da razı olsun. Ölmüşlerine rahmet eylesin. Esselamu Aleyküm.